Sağ olun Sayın Valim.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Bayramınız kutlu olsun. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Bayramınız kutlu olsun. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Mutlu musunuz? Eyvallah. Kıymetli hemşerilerim, sevgili çocuklarımız, sevgili gençlerimiz, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Bayramınız kutlu olsun.
Samsun'dan alevlenen ve Anadolu'ya yayılan özgürlük ateşini temsilen sporcularımızın sancak koşusu ile ilimizin cadde ve sokaklarında dalgalandırarak gurur ve onurla taşıdıkları şanlı sancağımız stadyumumuza giriş yapmıştır.
Bu şanlı bayrağımızı size takdim etmekten onur ve gurur duyarım.
Şanlı bayrağımızı teslim almaktan büyük onur, gurur duyuyorum. Dünyanın en güzel, dünyanın uğrunda en büyük bedel ödenmiş şanlı bayrağına sahibiz.
Akdeniz'in, Çukurova'nın, Osmaniye'nin yiğit gençleri olarak Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımının 105. yıl dönümünde birlik ve beraberliğimizi tüm dünyaya bir kez daha haykırarak bu mücadeleyi verenlerin değerini daha derinden hissediyor ve onların emanetlerine sahip çıkan Türk gençliğine yakışır büyük bir coşkuyla kutluyoruz bayramımızı.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Yusuf Çebi'yi davet ediyorum.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'da tutuşturduğu kurtuluş meşalesinin Anadolu'dan elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının ve tarihe altın harflerle yazılan kurtuluş mücadelemizin başlangıcının 105. yıl dönümünde milletimizin o gün taşıdığı heyecan ve coşkuyla sizleri selamlıyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi şükranla anarken 19 Mayıs'ların manevi atmosferlerinin birlik ve beraberliğimize vesile olmasını temenni ediyorum. 19 Mayıs milletimizin ya istiklal ya ölüm parolası ile çıktığı ve sonunu zaferle taçlandırdığı bu kutlu yolculuğun ilk adım günüdür.
19 Mayıs tarih sahnesinde milletimizin bir defa daha şaha kalkışının başlangıç günüdür.
Atletizm Cirit Atma Türkiye Şampiyonu, Sporcu Eğitim Merkezi sporcumuz Hüseyin Kanat'ı sporcu andını okumak üzere davet ediyor.
Sporu bir yaşam biçimi olarak kabul edin. Ülke ve milletim adına bıkmadan usanmadan, şevk ve heyecanımı kaybetmeden çalışacağıma, milletimin ahlaki ve milli değerlerine saygı gösterip katkıda bulunacağıma, branşımın teknik ve taktik bilgilerini en iyi şekilde öğrenip tatbik edeceğime, Türk sporuna emek veren spor adamlarına ve antrenörlerine güveneceğime, onlara değer verip her zaman saygılı olacağıma, ülkemin başarısı ve sporun gelişmesi için sportmenlik anlayışından asla vazgeçmeyeceğime, dürüst ve örnek bir yaşantı sergileyeceğime, Atatürk ve Cumhuriyet ilkelerine bağlı kalacağıma, namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Ey büyük Türk gençliği! Emanet artık sende. Onu koruyacaksın can durdukça bedende. Dik durun, çok çalışın, onlarla gururlanın. Tüm dünya devleriyle yarışa hazırlanın.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak.
Biz ki kartal misali göklerde uçmalıyız. Merhamet bekleyene yürekler açmalıyız. Biz ki kartal misali göklerde uçmalıyız. Merhamet bekle. Ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Sayın Valim, al rengini şehitlerimizin kanından alan şanlı bayrağımızı size teslim etmekten onur duyarım.
Ben de şanlı bayrağımızı öpüyorum, teslim alıyorum.
Bu renk sensörlü dans eden robotumuz Sayın Valim. Kırmızıyı tuttuğumuzda duruyor. Sarıyı tuttuğumuzda yavaş bir şekilde dans ediyor. Yeşili tuttuğumuzda hızlı bir şekilde dans ediyor.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sıfır atık üzerine biz camları eritiyoruz. Bir de sıfır atık üzerine çalışıyoruz. Sıfır atıkta da soda şişesini kırıyorum Sayın Valim. Türkiye'de ilk yapan kişilerden biriyim de aynı zamanda tesbihe dönüştürüyorum.
Çok güzel olmuş. Çok teşekkürler.
Öğrencilerimin yaptığı ürünler.
Fatma hocamız. Çok güzel hocam. Ellerinize emeğinize sağlık.
Ve burada bitiriyoruz.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.